Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber konveksiyon deneyi yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 2 adet cam şişe, bir boyamız var, bir de yağlı kağıdımız. Şişelerimizin içinde birinde sıcak su, birinde de soğuk su vardır. Sıcak su bulunan şişemizin içine bir miktar gıda boyasını ekliyoruz. Şimdi gıda boyası bulunan sıcak suyumuzun ağzını yağlı kağıtla kapatıp şimdi yağlı kağıdımızı yavaşça aradan çekiyoruz. Aynı deneyi soğuk suyu yukarı alarak yapacağız. Bakalım yağlı kağıdı çektiğimizde ne olacak? Etkinliğimizi tamamladık. Bu etkinlik ile konveksiyonla ısı yayılımını gözlemledik. Yoğunluğu daha az olan sıcak su üst şişeye doğru hareket eder. Soğuk su ise alttaki şişeye doğru hareket eder. Böylelikle konveksiyon ile ısı yayılımı gerçekleşir. Isının konveksiyonla yayılımı suya eklenen sarı gıda boyası sayesinde kolayca gözlemlenir. Etkinliğimizin sonuna geldik. Sonraki deneylerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.